Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ocak. Hava güneşli ama çok soğuk. Ayrıca rüzgar da var. O rüzgar daha bir ayazı arttırıyor. Şimdi Kemeraltı'na doğru gidiyorum. İstinye Park'ın önüne bu şekilde ağaçlandırma yapmışlar. Çok güzel duruyor bunlar. Böyle de siklemenler var. Şöyle çevresinden dolaşarak Üçkuyular metroya doğru gidelim. Bu sene her yere bu çiçeklerden ektiler. Balçova'da da var bu çiçeklerden. Bunlar çok yıllık. Kışında hiçbir şey olmuyor bunlara, ölmüyorlar. Yaz kış sürekli var. Bunu da, buna da şöyle güzel bir şekil vermişler. Daha doğrusu hepsine öyle şek-, güzel bir şekil vermişler. Ağaçların da gövdelerini sarmışlar sanıyorum. Soğuktan korumak için, çünkü bantlamışlar. Vazo gibi bir şekil verseler farklı bir şey kullanırlardı. Kışın soğuklardan etkilenmesinler diye bütün hepsine şu şekilde naylonla sarıp bantlamışlar. Şurada meyvesi var. Yukarıda da beyaz bir çiçek var. Meyvesi avokadoya benziyor ama ağacın ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Bir resmini çekip Google'dan taratayım. Arkadaşlar bugün İzmir Çankaya metrosundan çıkınca hemen İş Bankası'nın karşısındaki sokaktan girdim. O sokağın numarası bin üç yüz on beş. bin üç yüz on beş sokakta boyacılık yapan, emeğiyle hayatını kazanan bir vatandaşımıza yaptığım sohbeti paylaşıyorum.
Merhaba, İsminizi öğrenebilir miyim?
Bu Ahmet.
Ahmet Bey, e, e, bu işi kaç senedir yapıyorsunuz?
Evet. Bunu ben e, e, memlekette yaptım.
Ayak
Manisa'da, Gölmarmara'da yaptım.
Manisalı mısınız?
Ha.
Ha tamam, annem de Manisalı.
Ha. Ha. E, ben nasıl diyeyim on altı yaşında başladım ama beş sene yaptım. Ondan sonra burada çalıştım.
Nerede çalıştınız burada?
Kağıthanenin içinde.
Ha anladım. Orada ne iş yaptınız?
Çanta işi, kemerci yani.
Çanta. Ha esas mesleğiniz de o yani.
Ya esas mesleği bu.
Ama o değil kendi mesleğiniz.
Yani, yani. Evet.
Emekli mi oldunuz?
O yok, hiçbir şey yok.
Yok mu emekli?
Bir tek Allah'a. Yani başka bir şey yok.
E,
Bir bununla işte geçineyim, başka bir şey yok.
e günde kaç tane ayakkabı boyuyorsunuz?
Ha, belli olmuyor. on tane boyuyor, beş tane boyuyor, belli olmuyor.
E peki ne kadara boyuyorsunuz?
yirmi lira.
yirmi. E ucuzmuş da ya, pahalı da değilmiş.
Ya ya. Ay. Kimisi elli lira veriyor, kimi otuz lira veriyor.
Ha yani
Yani gönlünden ne kopuyorsa veriyorlar yani.
günde on tane falan diyorsunuz boyuyorum, iki yüz lira.
Ha, aynen. Evet. Ha.
E, Allah bereket versin mi diyelim, ne diyelim.
Allah bereket versin. Bir annem, yaşlı annem var, başka bir şey yok. doksan bir yaşında o da.
O maşallah.
Ha.
Bekar mısınız? Evlenmediniz mi?
Ben bekarım, evli değilim ya.
Hiç evlenmediniz.
He, he.
E, hayat şar- bu hayat şartlarında zor evlenmek zaten de.
Ya aynen, aynen, aynen.
Kaç yaşındasınız?
elli dokuz.
Oo, gençmişsiniz ya daha.
E, aynen elli dokuz.
<laughs> Allah gönlünüze göre versin.
Amin, amin. Nerede varsa.
Nasıl?
Nerede, nerede varsa orada.
Ha inşallah inşallah.
Ha.
E, anneniz e, doksan bir yaşında.
Orada yaşlılık aylığı alıyor.
Ha.
Orada idare ediyor.
Ne kadar alıyor yaşlılık aylığı?
iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz lira. Ev, ev sizin mi?
Kirada.
Kirada. Hangi semtte oturuyorsunuz?
Kira. He?
Hangi semtte oturuyorsunuz?
Gültepe.
Ha evet biliyorum. Deniz görüyor mu sizin oradan?
Görünüyor, görünüyor.
Manzarası var yani değil mi?
Evet, evet.
Oradan deniz körfez güzel görünür.
Ya evet, görünüyor yani, daha doğrusu görünüyor.
Hı hı. Kaç yıldır orada yaşıyorsunuz?
Ben e, nasıl diyeyim sana doksan ikiden beri oradayım.
He, çok olmuş.
Evet.
E, Gölmarmara'dan ne zaman göç etmişsiniz? Çocukken mi?
İşte ben işte diyorum ya, e, benim yeğen bir yaşındaydı işte. Yani otuz senedir buradayım ben.
otuz senedir buradasınız.
Evet. E yani.
Gölmarmara da güzeldir ama gölü falan var.
Güzel ama dediği gibi işçilik bitti.
Hı hı.
Yani çiftçilik bitti artık.
Kalmadı. Ha, öyle öyle her yerde öyle.
Yani.
E, balıkları da güzeldir oranın.
Güzel ama göl kurudu gene.
Göl kurudu mu diyorsunuz?
Evet, aynen.
Ha, ben çok eskiden gitmiştim.
Evet.
Sazan yakalamışlardı.
Çok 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 güzel.
Evet, sazan.
Oranın meşhurdur yani.
Evet, öyle öyle.
Yani bunu bilen burada bilmez.
Aha.
Kılçık yağda şey yapıyor, kılçıkları kalmıyor. Güzel yani. Ama bil, insanlar bilmez buranı.
Evet, evet, evet. Peki siz sürekli burada mı duruyorsunuz?
Tabii sürekli buradayım ben.
Bu sokağın adı ne? Yani be- benim YouTube kanalımı seyreden olursa belki...
Vallahi bilmiyorum ne adını da şey bilir.
Dur. bin üç yüz, bir dakika şuradan bir bakıp geleyim.
Şu ha şey bak arkadaş geliyor.
bin üç yüz on beş sokakmış. bin üç yüz on beş sokak.
Ha.
Arkadaşlar burası tam metro çıkışında Emali diye bir kafe var.
He he. He.
O kafenin içindeki sokak. Hemen sokağın başında arkadaşımız ayakkabı boyuyor. Eğer e, ayakkabıyı Ahmet Usta ararsanız Ahmet Usta diye arayın.
Ahmet bu Ahmet. Evet.
Başka boyacıya gitmeyin, ayakkabı boyacısına.
Tamam.
Peki sadece hangi renk?
Teşekkür ederim.
Kırmızı var mı mesela? Kırmızı boyun.
Ya kahve var. Sarı var.
Hı.
Beyaz yok ama.
Beyaz.
Sarı kahveri bir de vişne renk var.
Vişne rengi var.
He.
Benim rengim var mı?
Bordo yani. Böyle bulunmuyor şu anda, elimde bulunmuyor.
Peki bu renk kırmızı var mı? Şöyle göstereyim.
Alacağım, ondan alacağım. Var da alacağım.
Yani ben bulamıyorum satın al.
E, tamam ben alacağım böyle şeyden.
Tamam, bir dahaki gelişimde boyatayım size.
Tamam. Tamam. Tamam abla.
Tamam mı?
Buyur bekleriz. Her zaman bekleriz.
Tamam. Hadi hoşça kalın. Hayırlı işler, iyi günler.
Tamam. Tamam kız.
Annenize çok çok selamlar. İnşallah sağlıklı, sıhhatli.
Aleykümselam. Tamam.
Size de Allah sağlıklı ömürler versin.
Tamam. Abi cümlemize.
İyi günler. Arkadaşlar bin üç yüz on beş sokaktaki ayakkabıcı ustamızla olan sohbetimiz burada bitti. Beğeni yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.